Merhaba arkadaşlar, Fatih Hoca ben tekrar. Yine özgün bir YDS YÖKdil sağlık sorusuyla karşınızdayım. Evet, bu defa bir tense sorusu çözmek istiyorum arkadaşlar. Buyurun başlayalım isterseniz. Tense sorularını çözerken daha önce birçok defa söylediğim gibi geçmişe götüren ne var sorusunu sormamız gerekiyordu cümleye. Arkadaşlar, The Ancient Olympic Games ile başlayan ifadede Ancient'ın geçmişe götüren bir ifade olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Doğru mu? Peki, eski olimpiyat oyunları dediği için öncelikle arkadaşlar buraya past bir eylem gerekiyor. Şunu da ifade edeyim. Eski bile olsa bazen pasif eylemlerle present yapabilirsiniz arkadaşlar burayı. Onu da hatırlatayım. Başka bir soruda yine çözebiliriz bu yapıyı. Ama şimdilik bilin. Eski olimpiyat oyunları içermekten bahsediyor. Aktif bir yapı. Past olacak arkadaşlar. Eski dediği için. Past olacağından dolayı Adana'nın, Denizli'nin ve Edirne'nin cevap olamayacağını söyleyebiliyorum. Diğer tarafa geçtiğimde ise artık biliyorsunuz now'dan dolayı present'a bir geçiş söz konusu. Zaman zaman diyerek hala bir present'ı sürdürme söz konusu. Bu durumda da ben ikinci boşluğu present yapmak durumundayım arkadaşlar. Bu durumda Bolu ve Ceyhan seçeneklerinden birisinin cevap olması gerekiyor, değil mi? Şimdi gelelim asıl konuya. Arkadaşlar, had done dediğimiz yapı past perfect olarak ifade ediyoruz değil mi adını? Had done yapısına dede baston mantığıyla yaklaşıyoruz. Yani ben herhangi bir yere had done past perfect kullanacaksam yanında kendisini destekleyebilecek bir öncelik sonralık mantığı kurabileceğim bir simple past'a ihtiyacım var. Arkadaşlar, cümlenin devamında had done sonrası are'la devam ettiğine lütfen dikkat edin. Ve yine at times'dan dolayı burasında yine present bir yapıya devam edeceğini de bilin. Bu durumda had done ifadesini destekleyebilen bir past yok burada. O yüzden ne kadar eski derse desin had done kullanamıyorum bu cümlede. Bunun yerine neyi tercih ediyorum? Included'ı alıyorum ve cevabımı Ceyhan olarak işaretliyorum arkadaşlar. Hemen bir çeviri yapmaya çalışalım. Ne diyor anlamı adına arkadaşlar? Eski olimpiyat oyunlarının içerdiğinden bahsediyor. Included. Eskiden eski olimpiyatları içerirdi. Ne içerirdi? Birkaç spor içerirdi değil mi arkadaşlar? Buraya kadar sorun yok. Peki ne oluyormuş? Bu sporlar şu anda yaz olimpiyat oyunlarının bir parçasıymış.
Peki yaz olimpiyat oyunları neymiş diye başlıyoruz arkadaşlar. Ki bu olimpiyat oyunu programı neymiş? Zaman zaman 32 kadar, görüyor musunuz? Kadar farklı spor etkinliği içermektedir diyor. Bakın burası içermektedir, burası içerirdi. Görüyor muyuz? Evet, cevabımız Ceyhan. Bir sonraki soruda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoşçakalın.